Karın olmamı istiyorsa Melek'le boşanmadan olmaz.
Sen ne kadar yalancı, ne kadar ikiyüzlü bir adammışsın.
Kararımı verdim. Bugün bunu işleme koyuyorum.
Böyle bir günahın çocuğu mu Serhat'ın halefini doğuracak?
Yıldız'dan uzak dur. O beni öpmedi, ben onu öptüm.
Birileri ölecek.
Bir hiçsin benim gözümde.
Serhat, Yıldız'a olan aşkını uzun süre gizlemeye çalıştı ancak artık bunu saklayamaz. Bu yüzden Melik'ten boşanmakta ısrar edecekti. Ancak Melik hamile olduğu için bu boşanma elbette gerçekleşmeyecekti. Öte yandan Serhat, bölgenin tamamındaki gücünü ve hakimiyetini artırmaya devam edecek ve bundan sonra kimseye merhamet göstermeyecektir. Serhat, Akif'i vekili olarak atayacaktır ve büyük ihtimalle bu, onun kurduğu bir planın parçası. Akif kazandığını ve her şeye hakim olduğunu zannederken, çok yakında kendi yaptıklarının tuzağına düşecek ve bugüne kadar yaptığı her şey ortaya çıkacak. İşte o zaman Serhat ile Akif arasındaki büyük yüzleşmeyi izleyeceğiz. Yıldırım ise Yıldız'a ilk görüşte ilgi duymuş ve ona yaklaşmaya çalışacaktı. Sizce Yıldız bu duygulara karşılık mı verecek, yoksa Serhat'a olan aşkını sürdürmeye devam mı edecek? Tahminlerinizi bizimle paylaşın. Öte yandan, Yıldız ile Hecran'ın kardeş olacağına ve Yıldız'ın Ziyan Ağa'nın kızı olmadığına dair bir sızıntı da var. Ancak bu bilgi henüz kesinleşmiş değil.